Evet. Ee, az önce diyorduk ki denklemimizin bir kökü üç artı kök beş olan rasyonel katsayılı bir bilinmeyenli iki, ikinci dereceden denklemi bulunuz. Kökünün biri bu olan ikinci dereceden rasyonel katsayılı bir bilinmeyenli denklemi bulunuz. Şimdi arkadaşlar bunu bulabilmek için denklemimizin bir kökü buysa eğer diğer kökü bunun eşleniğidir. Yani üç eksi kök beş olacaktır. Şimdi köklerin toplamı nasıl yazıyorduk? Önce onu yazalım. X kare eksi kökler toplamı artı kökler çarpımı eşittir sıfır şeklinde yazıyorduk. Denklemimizin formülü buydu. Şimdi köklerimizin toplamını bulalım. üç artı kök beş çarpı üç eksi artı üç eksi kök beş. Toplarsak artı kök beş ile eksi kök beş birbirini götürür. Toplamları altı. Çarpımlarını bulursam üç artı kök beş çarpı üç eksi kök beş. Bakın bu da iki kare farkıdır. Bir artılı bir eksili yazmış. üçün karesi eksi kök beşin karesi. üçün karesi dokuz. Kök beşin karesi dört. Kök beşin karesi beş. Pardon. dokuzdan beş çıktı. Sonucumuz dört. Şimdi x kare eksi tx artı ç eşittir sıfır demiştik. X kareyi yazdım. Kökler toplamını ne bulduk? altı. Çarpımını ne bulduk? dört eşittir sıfır şeklinde yazabiliriz. Evet, bir diğer sorumuz. Kökleri eksi üç ve dört olan bir bilinmeyenli, pardon, bir bilinmeyenli ikinci dereceden denklemi yazınız. Şimdi kökümüzün biri eksi üç, diğeri dört. Kökler toplamını bulalım. Eksi üç artı dörtten bir. Köklerin çarpımını bulalım. Eksi on iki. Formülümüz neydi? X kare eksi tx artı ç eşittir sıfır. Yani x kare eksi kökler toplamı ne bulduk? bir x. Çarpımı ne bulduk? Eksi on iki. Bunu da düzenlersek x kare eksi x eksi on iki eşittir sıfırdır.
Sanırım anlaşıldı. Bir diğer sorumuzda çözüm kümesi eksi iki bölü üçe bir bölü iki olan yine ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklemi bulunuz diyor. Evet, kökümüzün birisi eksi iki bölü üç, kökümüzün diğeri bir bölü iki. Şimdi toplamlarını bulursam eksi iki bölü üç artı bir bölü iki. Payda eşitlemem gerekiyor. Eksi dört bölü altı, üç bölü altı, eksi bir bölü altı. Köklerin çarpımı eksi iki bölü üç, bir bölü iki. Bu da şunlar sadeleşirse eksi bir bölü üç olur. Formülümüz neydi? Köklerin toplamı ve çarpımı. X kare eksi eksi bir bölü altı x artı eksi bir bölü üç eşittir sıfır. Yani x kare artı bir bölü altı x eksi, neden? Artı eksinin çarpımı eksi bir bölü üç eşittir sıfır olacaktır.